Şimdi e, bu sefer demin la, si, do, re diye çıkmıştık. Bu sefer re'den başlayıp geri döneceğiz. Re, re, do, do, si, si, la, la. Önemli olan konu ne? Üç parmağımızı aynı anda basıp geri dönmemiz. Bir de mesela la'dan sonra si'yi bastık. Do'yu basarken birinci parmağı kaldır falan. Öyle bir şey yok. Bastın kalıyor. La, si, do, re. Kalkmıyor. Sonra e, ama üç parmağı birden basmamız da önemli. Mesela şu da olmayacak. Re, re, do, do, si, si, la, la, re, re diye değil. Re, re, do, do, si, si, la, la şeklinde çalışacağız. Şimdi metronomu açacağım. Önce bakın, egzersizimizde bir tane S var. O S'in amacı üç parmağı koyacak vakit. Yani S diyor, S, bir dakika şeyi değiştireceğim. üç zamanlı S. Re, re, do, do, si, si, la, la, S. Re, re, do, do, si, si, la, la. Bakın üç parmak aynı anda. Bir daha. Alt satıra ne oluyor? Re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 la. Yine Es. Re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 la.